Tamam.
Evet, cihaza bağlayalım.
Tamam. Tak tamam.
Dur önce tak. Tamamdır.
Tamam tamam. Tamam. Ha, direkt hemen tamam. Yalarım. Anneciğim çekimdeyiz de öylesine aradık.
Ha, tamam anneciğim. Hadi kolay gelsin sana.
Tamam anneciğim, kapattım, öptüm.
Hadi başarılar.
<laughs> Bay bay.
Arama yapıp kapatabildiğimizi göstermek için.
Şimdi hemen çok daha şey.
İlk göz kırpmamızda imleç aşağıdan yukarıya doğru çıkıyor. İkinci göz kırpmamızda ise sağa doğru yön alıyor. E, üçüncü kez kırptığımızda ise tıklama işlemi gerçekleşiyor. Yani uygulamaya girebiliyoruz üçüncü kez kırptığımızda. E, şimdi tekrar ikinci kez kırptığımızda sağ tarafa doğru gidiyor. İstediğimiz yere gelince üçüncü kırpmayı gerçekleştiriyoruz ve uygulamaya giriş yapıyoruz.
Tekrar ilk kez kırptığımızda başa dönüyor ve yukarıya doğru çıkıyor.
Tamam, şöyle yapayım.
Dur.
Taslak oluştur oraya.
Virgül atayım, başa gelsin, ben bir daha atarım.
Tamam, süpersin. Bizler asistif teknoloji üzerine yani yaşlıların, engellilerin günlük ihtiyaçlarını is- idame edebilecekleri cihazlar üretmekteyiz. Felçli, yarı felçli, kas eklem problemleri yaşayan insanların telefon, televizyon ve bilgisayar kullanımını sağlamaktayız. Asıl engellerin insanlarda değil de teknolojide olduklarını göstermeyi amaçlıyoruz.
E, ürettiğimiz ürünlerden birisi olan Apollon gözlük. E, bu gözlüğün en önemli özelliği yapay ve doğal göz kırpmayı ayırt edebiliyor. Diğer ülkelerde de üretiliyor fakat oradaki ürünler doğal ve yapay göz kırpmayı ayırt edemiyor. Bizim ürünümüzün de en büyük özelliği bu, doğal ve yapayı ayırt edebilmesi. Apollon Head Mouse. E, bu ürünümüz üç eksenli. Diğer ürünlerden en büyük özelliği de bu X, Y, Z eksenleri. Yukarı, aşağı, sağ, sol, yan tarafa çevirdiğimizde başımızı kullanabiliyoruz bu ürünü de. Telefon, tablet, bilgisayarda tabii ki. Sadece kafa hareketlerini kullanarak cihazları kullanabiliyoruz. Telefonu, tableti, bilgisayarı. Böyle boyun altı felçli insanlar için uygun bir cihaz. Kullanıcılarımız da var. E, ilk kullandıklarında o duyguyu görmek cidden onur verici. Çok büyük mutlu oluyorlar. Çok sevinç duyuyorlar bu durumdan. Engelli bireylerimiz için, yani hasta bireyler için, işte bu felçli hastalar için bayağı umut verici bir cihaz. Cidden kendileri de bu duyguyu bize aktarıyor. En önemli özelliği üç eksenli olması. Bu bir dünyada ilk X, Y ve Z eksenleri var. Bu cihazlar yazılım ve donanım olarak tamamen Türkiye'de Toprak Mekatronik tarafından üretilmiştir. Bu cihazlar teknolojideki engelleri kaldırmak için üretilmiştir açıkçası. Çünkü engelli bireylerimiz telefon, tablet kullanamıyor, felçli hastalarımız. Bunlar için teknolojideki engelleri kaldırmak amacımız, hedefimiz de bu. İnşallah başaracağız.
Ok şu an.
Sola doğru gitti. Örneğin mesela Zoom yazıyor ya, Zoom'un üzerine gelebilir misin? Şimdi kafamızı sola doğru çeviriyoruz.
Ha, bu
Bak,
Bu da tıklama oldu.
tıklama oluyor.
tıklama oldu.
Ha, çok güzel bir olay.
Evet. Evet.